Merhaba, bir önceki videomuzda mesajlar menüsünden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise profil ve site ayarlarını öğreneceğiz. Sayfanın sağ tarafındaki menüden kişiler ve dersler aranabilir. Tüm istekler ve bildirimler görülebilir. Gizlilik ayarları ve şifre değiştirme işlemleri yapılabilir. İstenmeyen kullanıcılar engellenebilir. Profil menüsünden profil bilgisine tıklayarak profil bilgileri güncellenebilir. Ana sayfadan giriş yapılırken kullanıcı şifresini unuttuysa şifremi unuttum seçeneğini seçerek mail adresine gelen doğrulama linkine tıklayarak yeni şifre oluşturabilir. Sayfanın sağ tarafında bulunan büyüteç ekranına tıklayarak istediğimiz arama işlemlerini gerçekleştirebilir, istediğimiz derslere kaydolabilir, istediğimiz kişilere arkadaşlık istekleri gönderebiliriz. Arkadaşlık isteklerimizi onaylayabilir, grup isteklerimize karşılık verebilir, derse katılım isteklerini onaylayabilir, etkinlik davetlerini buradan yönetebiliriz. Bildirim menüsüne geldiğimizde ise öğrencilerimiz ya da diğer eğitmen arkadaşlar tarafından sayfalarda paylaşılmış aktif bilgileri görebilir ve bu bilgilere müdahale edebiliriz. Genel hesap ayarlarına baktığımız zaman ise sayfanın sağ tarafında bulunan ok işaretinde açılan pencerede şifre değiştirme işlemleri, gizlilik ayarları, e, beyaz pano yöneticilerinden yardım alabileceğimiz ikon ve çıkış işlemini yapabileceğimiz işlem menüsü bulunmaktadır. İlk olarak gizlilik ayarlarımıza bakalım. Gizlilik ayarlarında ikonumuza tıkladıktan sonra açılan pencerede profil özetlerimizi kimlerin göreceğini, güncellemeler, dersler, e-posta adreslerimizi, mesajlarımızı ve arama sonuçlarımızı kimlerin görmesini istediğini ya da kimlere görünmek istediğimizi buradan ayarlayabiliriz. Mesela bizim profil özelliğimizi kimse görmesin istediğimizde güncellemeler, dersler ve e-posta adresleri profil menüsünün altında olduğu için dördü birden hiç kimse tarafına geçmektedir. Mesajlaşmalarımızı sadece okulumdakiler bana mesaj atıyor olabilsin, arama sonuçlarında sadece arkadaşlarıma görünmek istiyorum dediğimizde ise gerekli yerleri tıklamamız yeterlidir. Bu işlemleri yaptıktan sonra gizlilik ayarlarını güncelle butonuna tıklayarak güncellemelerimizi aktifleştiriyoruz. Engellenenler listesine geldiğimiz zaman ise buradan e, konuşmak istemediğimiz ya da derslerimize almak istemediğimiz öğrencileri ya da kişileri engelleyebiliriz.
Şifre değiştirme ikonuna tıkladığımızda ise mevcut şifremizi yazarak bu şifremizi yeni şifremize değiştirmeye işlemlerini bu sayfadan yapabiliriz. Ana sayfamıza tekrar döndüğümüzde profil ayarlarımızdan bahsedelim. Profil butonuna tıklayarak sayfanın sol tarafında bulunan profil butonuna tıklayarak açılan sayfada arkadaşlarımızı, öğrencilerimizi, verdiğimiz dersleri görmekteyiz. Bunun yanında sayfanın sol tarafında profil bilgisi kısmına tıkladığımızda açılan sayfada ismimizi, aldığımız görevi, cinsiyeti ve e-posta adresini görmekteyiz. Bu bilgilerimizi düzenleyebiliriz. Sayfanın orta kısmında yer alan düzenle butonuna tıklayarak açılan sayfada istediğimiz bilgileri güncelleyebilir, istediğimiz bilgileri silebiliriz. Buradan hesap ayarları bölümünde isim, soyisim, ülke, şehir, okul, doğum tarihi ve cinsiyet seçeneklerini işaretleyebilir. Kişisel bilgiler kısmı doldurulabilir. İlgi alanları ve aktiviteler menüsüyle daha fazla kişilik haklarında bilgi verebiliriz. İletişim bilgilerinde telefon, web adresi ve adres bilgileri paylaşılabilir. Profil fotoğrafı menüsünde ise kendimize bir fotoğraf yükleyebiliriz. Hesap ayarları bölümünde işlemlerimiz bittikten sonra kaydet butonuna tıklayarak yaptığımız işlemlerin düzenlenmesini kaydedebiliriz. Şimdi son olarak sistemimizden çıkış yapalım ve şifremi unuttum seçeneğiyle sayfamızın mail adresinden yeni bir şifre talep edelim. Beyaz panoda giriş işlemlerini yaptığımız yere tıklıyoruz. Sayfanın alt tarafında bulunan şifremi unuttum seçeneğini tıklıyoruz. Ve şifremizi unuttuğumuz hesabımızın bizden e-posta hesabını istiyor. E-posta hesabını yazıyoruz ve gönder butonuna tıklıyoruz. Yazmış olduğumuz mail adresine yeni bir şifrenin ulaştığına dair bir bilgi gözüküyor. Mailimizi açıyoruz. Mail sayfamızı açtıktan sonra yeniliyoruz. Mailimizin geldiğini görüyoruz. Mailimize tıkladığımızda karşımıza gelen sayfada aktivasyon için bir linkin verildiğini görüyoruz. Linkimize tıklıyoruz.
Buradaki bildirimde sitenin yirmi dört saat için geçerli olabilecek bir şifrenin bize verildiği söylenmektedir. Giriş işlemini yaparak işlemimize devam ediyoruz. Yeni bir şifre tanımlanmamızı istedi. Yeni şifremizi tanımlayalım. Şifremizi onaylayalım. Evet, giriş işlemlerimizi yaptıktan sonra yeni şifremizi oluşturduk ve gönder butonuna tıklayarak yeni şifremizi kaydetmiş olacağız. Evet, şifremiz değiştirildi. Bu videoda sizlere genel profil ayarları, genel hesap ayarları, arama seçenekleri ve bildirim işlemleri üzerinde bilgi verdik. Hoşça kalın.